Herkese merhabalar. Kim Mümkün'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Beril Şahin, on ikinci sınıf öğrencisiyim. Karşımda uzman doktor Filiz, Filiz Gözeten Yetiker var. Ee, bugünün videosu için aynı zamanda bize ev sahipliği yapıp bizi ağırladıkları için Nilüfer Belediyesi Doktor Ceyhun İrgil Sağlık Müzesi'ne de ayrıca teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi arkadaşım ve yoldaşım Zeynep'e ve Amerikan Büyükelçiliğine ve aynı zamanda da Tekros programına da çok teşekkür ediyorum manevi sponsorlarımız oldukları için. Ve başlıyoruz. Uzman Doktor Filiz Gözeten Yetiker bin dokuz yüz doksan bir yılında Uludağ Tıp Fakültesinden mezun oldu. Bir süre Afyonkarahisar Sağlık Ocağı'nda ve Zübeyde Hanım Doğum Evi ve Çocuk Hastanesi'nde çalıştıktan sonra bin dokuz yüz doksan yedi yılında Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroloji uzmanlığına başladı. Şimdi ise yıllar sonra Doruk Hastanesi'nde çok değerli bir doktor olarak mesleğine ve insanları iyileştirmeye devam ediyor. Bir de sizden duyalım hikayenizi.
Evet, ben, eee, bin dokuz yüz seksen beş yılında Ul-, eee, Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandım ve Bursa'ya geldim. Eee, bin dokuz yüz doksan bir yılında da mezun oldum. İlk mecburi hizmetimi Afyonkarahisar, eee, İkinoğlu Sağlık Ocağı'nda yaptım. Daha sonra Zübeyde Hanım Doğum ve Çocuk Hastanesi'ne geçerek buradan bin dokuz yüz doksan yedi yılında uzmanlığımı kazanarak Edirne Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne, eee, geçtim. Burada da bin, eh, iki bin iki yılında uzmanlığımı tamamlayarak ilk çalışma yerim olan Yalova Devlet Hastanesi'ne başladım. Daha sonra, e, Yalova Devlet Hastanesi'nden de, e, evlenip çocuk sahibi olmam ve <laughs> e, eşimin görevi nedeniyle Bursa'da, e, özel Doruk Hastaneleri grubuyla nöroloji hayatıma, e, devam ettim ve halen de şu anda, e, e, Nilüfer'de Özel Doruk Hastanesi'nde nöroloji uzmanı olarak çalışmaya devam ediyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Çok değerli bir doktor kendisi.
Teşekkür ederim.
Ee, o zaman ben sorularıma başlıyorum.
Tabii.
Tamam. İlk olarak doktorluğu, sonrasında da bu uzmanlığı neden seçtiniz?
Evet. Hı hı. E, lise yıllarımdan itibaren daima, e, problemleri çözmeyi çok severdim. İnsanlara yardım etmeyi çok sevmiştim. Bu nedenle tıp alanında ve doktor olarak insanlara faydalı olabileceğimi düşündüğüm için tıp fakültesine girmek istedim. E, girdikten sonra da ilk beşinci, e, sınıfta, ilk nöroloji stajında beynin yapısını, işte yüz milyar, e, nöronun, e, birbirleriyle yaptığı ağı, beynin, e, bu nöronlar arasındaki sinap bağlantılarını öğrendikten sonra bu mükemmel Organ beni çok cezbetti.
Hı hı.
Daha sonra beyinden, omurilikten çıkan sinirlerin işte elimizi, kolumuzu hareket ettirdiğini öğrendiğim zaman, yani sinir sistemini öğrendiğim zaman, e, hayranlığım daha da arttı. Ve beşinci sınıfta, yani, e, tıp fakültesinin beşinci sınıfında nörolog olmaya karar verdim.
Hı hı.
Ve o gün, e, kendime bir üçgen çekiç aldım, refleks çekici. Onun üzerine, e, o zaman tabii, e, beşinci sınıf olmam sebebiyle Filiz Gözeten diye yazdırmıştım.
Hı hı.
Sonra yıllar sonra o üçgen çekicimin üzerine uzman doktor, nöroloji uzmanı Filiz Gözeten diye yazdırdım ve hala saklarım. E, beyine olan hayranlığım, e, beynin yapısına, e, düşünce sistemine ve beyin gücünün, e, çok mükemmel bir güç olduğuna olan inancım beni nöroloji uzmanı yaptı.
İyi ki de yapmış diyoruz o zaman.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ee, bir gününüzü sabahtan akşama hastanedeki yaşantıyı anlatabilir misiniz?
Evet, yani aslında, e, hekim olmak, bir de uzman hekim olmak zamanınızı, e, çok değerli, e, ha-, ve programlı harcamanızı gerektiriyor. Sabah erkenden kalkıyorum. Yani ben, e, her zaman gençlere de en büyük önerim mutlaka gece saatlerinde uyuyup sabah erken kalkmaları olur. Ben de, e, yedi buçuk gibi en geç kalkıp güne güzel bir kahvaltıyla başlamayı tercih ediyorum <laughs> mutlaka.
Hı hı. Tabii.
Çayımla güzel bir kahvaltıyla başlayıp, e, giyindikten sonra işte, e, kızım var on yedi yaşında. O da on ikinci sınıf, bu sene onun için de çok önemli bir yıl.
Evet.
E, onu uğurladıktan sonra ben de hastaneye çıkıyorum. Hastanede biraz erken gidip yatan hastalarıma vakit ayırmak istiyorum. İlk olarak servise çıkıyorum. Serviste yatan hastalarıma vizit gezdikten sonra onların işte çıkmış olan kan tetkiklerine, is-, bir önceki günden istediğim tetkiklerini değerlendirip başka bir doktorun bakımına ihtiyacı olup olmadığına karar verdikten ve o günlük order dediğimiz ilaç listelerini ayarladıktan sonra polikliniğe iniyorum. Poliklinikte bize randevu almış hastalarımızla başlıyoruz tabii ama arada, e, acil hastalarımız olabiliyor. Yani her şey poliklinikte sistemli gitmeyebiliyor. Mesela, e, sıralamadan hasta bakarken acil hastamız var diye, e, acilden arandığımız zaman onu bırakıp, e, acildeki hastalarımıza bakabiliyoruz. Genel olarak böyle. Genelde öğlen yemeği de yerim. Yani ben dediğim gibi sistemli ve böyle insanın kendine bakmasının, eğer sağlıklı bir yaşam istiyorsak kişinin kendisine bakmasının gerektiğini de düşünen bir hekimim. O yüzden gençlere burada bu önerileri de yapmak isterim doğrusu.
Öğlen yemeğimi de düzenli yedikten sonra akşama kadar genellikle poliklinikte. Ama ben, e, nörolojide, e, periferik sinire olan hayranlığımdan dolayı daha çok elektrofizyolojik incelemelere de ağırlık veren bir hekimim. E, tez konum, e, epilepsiydi. Epilepsi hastalarıyla da yoğun olarak ilgileniyorum. Bu nedenle, e, polikliniğimin yanında hem elektroensefalografi yapan bir E E G laboratuvarı hem de elektronöromiyolografi yapan bir E M G laboratuvarı ve cihazlarımız var. Öğleden sonra programlı hastalarımın E M G'lerini ve E E G'lerini inceleyerek ve bilha-, ve, e, ve E M G'lerini yaparak geçiriyorum.
Hı hı.
Ve böylece saat, e, akşam genellikle altıda bitmesi gereken mesai saatimiz eğer hastalarımız biterse bitiyor. Ama eğer hastalarımız varsa, e, devam ediyor tabii ki.
Hı hı.
Akşam genellikle, e, evde olmayı seviyorum ama, e, tabii bir hekim olarak sosyal yönümüzün de olması lazım. Sinemayı, tiyatroyu çok seviyorum. Mümkün mertebe tiyatrolara gitmeyi severim. Ama icap, e, hekimliği var bizde. Nöroloji uzmanı olarak mutlaka geceleri icap nöbeti tutmak zorundayız. E, bu nedenle icaptan çağrıldığımız zaman da muhakkak, e, gece dahi ya da hafta sonu dahi mutlaka hastaneye gidip hastalara bakmak durumundayız. Bu da bir, e, yani gerçek.
Evet, öyle.
<laughs> Yani evde olmamız akşamları günü evde tamamlayacağımız anlamına gelmiyor.
Yani zor bir meslek. Hı hı.
<laughs>
Maalesef. Ee, o zaman diğer soruma geçiyorum. Evet, zor doktor olmak ama mesleğinizin en sevdiğiniz yönünü sormak istiyorum.
Bence, e, hala saygınlığı olan bir meslek.
Öyle.
Yani, e, insanların gözünde, e, bir kişiye şifa vermek, e, derdine derman olabilmek, e, hekimliğin saygınlığını arttıran bir yön. Ve bir de, e, hekim olarak her ülkede çalışabilirsiniz. Yani Türkiye şartlarında iyi bir hekimseniz, e, yurt dışında da ileride çalışma imkanınız olabilir ya da bunu istediğiniz an yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Bence hekimliğimizin en pozitif iki yanı bu.
Hı hı. Peki yurt dışında çalışsaydınız hangi ülkeyi tercih ederdiniz?
Yurt dışında çalışsaydım herhalde Almanya'yı tercih ederdim.
Hmm. Eğit- e, sağlık sisteminden dolayı mı yoksa?
Sağlık sisteminden dolayı, oradaki sağlık sisteminden dolayı, e, bir kere Almanya Türk hekimlerine, e, pozitif bir ayrımcılık yapan bir ülke esasında.
Hmm. Hı hı.
Bizim ülkemizde aldığımız tıp eğitimi aslında iyi.
İyi.
E, Gerçekten güzel eğitim verildiğini düşünüyorum tıp adına. O yüzden Almanya'daki, eee, Türk hekimlerine bakış da bu açıdan biraz daha, eee, pozitif.
Hı hı.
Tabii ki yeterlilik alması çok zor ama, eee, yeterliliğinizi aldıktan sonra Almanya'daki hekim olarak çalışma koşulları bence daha, eee, Türkiye'den biraz daha, eee, iyi diye düşünüyorum. <laughs>
Öyle olabilir ama siz idealleriniz yüzünden Türkiye'ye her zaman.
Tabii, Türkiye'de kaldım.
Evet.
Evet, ben ideallerim yüzünden Türkiye'deyim.
Ne güzel. İyi ki kalmışsınız.
Teşekkür ederim.
Ee, şimdi doktorluk zor, çok saat çalışıyorsunuz. Öğrenci yıl, özellikle öğrenci yıllarınızda ve staj hayatınızda iş hayat dengesini sağladığınızı düşünüyor musunuz? Yoksa biraz daha geri planda mı kaldı?
Hı hı.
Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi almak istiyoruz.
Evet. Yani, eee, aslında tıp mesleği, yani tıp fakültesi, hekimlik mesleği daima kişilerin özel yaşantılarını iş yaşantısının geri planına atan bir meslek.
Hı hı.
Yani özel yaşantınız, eee, eğer hekimseniz, zor bir branşta, eee, hekimseniz, özellikle icabı olan bir branşta hekimlik yapıyorsanız, eee, özel yaşantınız çok renkli olamıyor. Ama programlayarak, zaman ayırarak yani, eee, buna, eee, yapabilirsiniz. Fakat hani bir tiyatroya gittiniz ya da bir sinemaya gittiniz, buradan, eee, icapta arandığınız zaman ayrılmama gibi bir lüksünüz yok.
Aynen.
Yani, eee, ayrılarak daima şey yapacaksınız, hastalarınıza bakacaksınız.
Hı hı.
Eee, özellikle mesela özel yaşantımda en çok, ııı, bir bayan olarak, ııı, bu mesleği seçecek genç mesle-, eee, arkadaşlarıma şunu söylerim. Kadın olarak, bir, eee, kadın olarak, eee, evlendiniz, çocuk yaptınız, hekimsiniz, icabı olan bir meslekte çalışıyorsunuz. Geceleri arandığınız zaman küçük bir çocuğu evde bırakıp hastane şartlarına, eee, gitmeniz gerekecektir. Eee, bu da çok az olmayan yani bir şekilde, yani çoğunlukta olabilecek bir şey nörolojide.
Doktorluğun zor olduğuna dair bir kanı var. Öğrenci yıllarınızda ve hastane stajlarınızda iş hayat dengesini sağlayabildiğinizi düşünüyor musunuz?
Evet, yani tabii ki, eee, tıp fakültesi ve devam eden hekimlik süreci, eee, hele benim alanımda bir nöroloji uzmanı olarak, eee, iş yaşantısı daima özel yaşantımın önüne geçti. Eee, özellikle evliliğimin, eee, ilk yıllarında, eee, küçük bir çocuğum varken, eee, nöroloji uzmanı olarak çalışmak, özellikle icaplara giderken, eee, beni çok zorladı. Hatta hiç unutmuyorum, eee, sekiz aylık gebeyken bir hastaya resüsitasyon yapmıştım. Yani, eee, Beni icaplardan hani çıkamadığım için Yalova Devlet Hastanesi'ndeyken nöbet tutturmamışlardı ama gece icapta kötüleşen bir hastaya e, ayağımı ayağımın altına tabure koyup o sekiz aylık bir gebe halimde e, resüsitasyon yapmışlığım da var.
Ay.
Yani e, daima e, özel yaşantınızın önüne geçen bir meslek hekimlik mesleği. E, zor şartlar, e, özellikle de evliyseniz, bayansanız ve çocuğunuz varsa e, hepsini bir arada yürütmek zaman zaman çok zor oluyor. Ama öğrencilik yaşantısında hani daha e, bireysel e, hareket ediyorsunuz. Okumak evet çok zor tıp fakültesinde. Hatta e, bana şey söylemişti, ben ilk tıp fakültesine girdiğim zaman bir doktor e, abim şey diye söylemişti. Yani kazanmak kolay, okumak zor. Evet, bunu da yaşadık. Okuması da çok zor. Dersler ağır, sistemli çalışmayı gerektiriyor. Her dersi tekrar ettirmeyi gerektiriyor. Ama o dönemde dediğim gibi bireysel olduğunuz için şartlar biraz daha sizin lehinize. Biraz böyle kültürel anlamda kendinize bir şeyler katmak istediğinizde işte sinema, tiyatro, konser, Bursa bu alanda benim açımdan çok iyiydi. Ben Bursa'yı her yönüyle çok severim. Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu'na da çok gitmişliğim var. Ben sevdiğim şeyleri öğrenciyken yaptım.
Hı hı.
Yani onlara zaman ayırmayı da bildim. Ama e, hem öğrenciyken hem de hekim olduğumda çok programlı yaşamaya çalıştım ki hem sosyal e, olabileyim, hem iyi bir hekim olabileyim, hem de kültürel anlamda kendime bir şeyler katabileyim diye hayatımı sürekli zamansal olarak programlamaya çalıştım.
Öyle. Peki staj yıllarınızı konuştuk. Biraz da intern yıllarınıza değinelim. Nasıl geçti?
Evet, in, evet, internlük çok güzel bir süreç. E, doktorluğa adım attığınız ilk yıl gibi altıncı sınıf esasında size sorumlulukların da verildiği bir yıl. Örneğin e, çocuk internüyken e, gece nöbetlerimizde e, dört ya da beş kişi kalıyorduk. Bu süreçte çocuk acile gelen her vakayı anamnezini alıp değerlendirmek, e, muayenesini yapmak ve ön tanınızı belirtmek, e, o süreçte neler düşünüyorsanız onunla ilgili laboratuvar tetkiklerini yapmak ve e, bulduğunuz bu verileri hızlıca çocuk uzmanına, o anki nöbetçi olan uzmanınıza danışarak e, hastanızı sunmak zorundasınız. Ve bu bir hastayla da sınırlı bir e, şey değil. Özellikle çocuk e, nöbetlerinde diyelim, çocuk hastalıkları nöbetlerinde.
Eee, o gece boyunca kaç tane çocuk acil vakası geldiyse hepsi, dört internseniz yirmi diyelim vaka geldi, beşer beşer ve bunları gece boyunca çalışarak hazırlanıyorsunuz. Diyelim ki bir küçük çocuk geldi, işte, eee, sürekli huzursuz, biraz letarjik dediğimiz uykuya meyilli, işte kasılmaları var, diyelim menenjit düşündünüz. Hızlıca hemen nörolojik muayenesini ya da işte genel muayenesini yazıp anamnezini almanız, bütün laboratuvar verilerini yazarak uzmanına danışman gerekiyor ve bunu da ertesi günü bizim, e, öğret-, e, hocalarımızla, yani bu sefer doçentlerimiz, proflarımızla bir çocuk konseyi oluyordu ve biz, e, yatırdığımız bütün vakaları, yani benim üzerime yatmış olan diyelim, e, yani benim baktığım ve benim uzmanımın üzerine yatmış olan dört vaka varsa bu vakada anamnezini, bulgularını, laboratuvar verileriyle birlikte hangi tanıyı düşündüğümüzü, e, yani her gün, her nöbet sonrasında küçük bir sınav oluyorduk. Neden bunu düşündük? Niye bunu yaptık? Yani bu neyi gerektiriyor? Hem hasta ile, e, dinleme ile ilgili, yani eksiksiz bir anamnez almak, eksiksiz muayene bilgileri, laboratuvarınızla düşündüğünüz ön tanıyı desteklemek ve sonrasında bu hastalıkla ilgili okuyup tanınızı güçlendirmek gerekiyor. Yani, e, çok zor bir, e, dönem. Mesela bizim, e, öğrencilik yıllarımızda ayrıca mesela intern odaları çok kısıtlıydı. Hepimizin bir arada olduğu küçük küçük odalarımız vardı. Tabii, e, nöbetlerde uyumak ya da dinlenmek çok da mümkün, e, olmuyordu. Bu şartlarda tıp fakültesini bitirdim. Diğer branşlarda da mesela hiç unutmuyorum, eee, diyelim genel cerrahi ya da dahiliye ya da nefroloji, eee, stajlarını yaparken, eee, her gün, eee, hastalardan sabahları saat beşte, eee, kanlar alınır, yeni değerler bakılırdı üniversite düzeyinde. Mesela bu işlemleri, eee, mutlaka kan almayı, hastaların tetkiklerinin sabah dosyasında hazır olabilmesi için, eee, gözetmeniniz eşliğinde size yaptırırlardı. Bu da sabah beşten itibaren aktif olarak hastalara vizit yapmanızı <laughs> gerektiren bir durum. Yani staj yılları, internlük genellikle çok yoğun geçiyor. E, hastanede klinik olarak çalışmalarınızın yanı sıra mutlaka evde teorik okuyarak, e, hastalıklara ilişkin bilgilerinizi pekiştirmeniz gerekiyor.
Evet, geçiyorum. Doğru. Peki stajdan sonra mecburi hizmete gittiniz galiba.
Evet. Evet.
Bu yıllar nasıl geçti? Kendi başınıza başka bir şehre gidip orada iki yıl, bir yıl da olabilir sizin zamanınızda hani kalmak.
Evet.
Nasıl geçti sizin için?
Hı hı. Şöyle, e, ilk e, defa kura çekip mecbur hizmette Afyon İkinoğlu Sağlık Ocağı. Aslında ben şanslı Gençlerden biriydim. En azından bir şehrin merkez, iki nolu sağlık ocağı gibi, yani şehrin merkezinde bir e, yere atandım. E, üniversite yıllarında da e, beşinci ve altıncı e, senemde e, yalnız evde kalmıştım. Bu nedenle aslında Afyon'da yalnız evde kalmak beni zorlamadı. E, babamla birlikte ilk e, kazandığım şehre, işte e, atandığım şehre gittiğimde babamın bana ayrılırken etmiş olduğu bir nasihat vardı. Babam ilköğretim müfettişi. Yavrum dedi, işini iyi yap, kimse sana dokunamasın. Benim meslek hayatım boyunca ana düsturum bu oldu. Daima dürüst ve ilkeli çalışmak için kendime söz verdim. E, fakat e, tabii genç bir e, hekimsiniz. E, klinik bilginiz tabii üniversiteden çıktıktan sonra çok da yeterli olmayabiliyor. Benim ilk yaptığım şey sağlık ocağında e, çalışırken sık karşılaşacağım hastalıkları ve buna yazılacak reçetelere ilişkin klinik bulgularını yazdığım küçük bir defter tutmak oldu. Hala saklarım. E, kendimi e, yeterli bulabilmek adına e, bunları yaptım. E, beni en çok zorlayan mecburi hizmetim sırasında adli nöbetler oldu. Çünkü pratisyen hekim olarak size bölgenizde e, olan adli vakalarla ilgili, e, kazalarla ilgili, ölüm raporları ile ilgili bir sürü e, danışma e, ve rapor yazmanız gerekiyor. E, genç, yirmi iki yaşında genç bir bayan, genç bir doktor olarak beni en çok zorlayan e, o bağlamda adli nöbetler olmuştur. Çünkü e, normal ölümler dışında işte asıyla ölümler, işte e, kaza ile ölümler, bunların olay mahallerine işte kolluk kuvvetleriyle ve savcılıkla birlikte intikal ediyorsunuz. Ölümler hakkında kanaatinizi belirtiyorsunuz. Gerekirse otopsiye giriyorsunuz. Tabii bu o zamanlar e, bizim açımızdan beni e, etkiledi e, ve en çok zorlandım, yani duygusal olarak zorlandığım bir yönünü oluşturdu.
Hı hı.
Onun dışında tabii mecburi hizmette e, yalnız kalmak, hani aileden gene uzaksınız ama e, idealist olunca bunların hepsi aşılıyor. Siz de hastalarınıza yettiğiniz sürece mutlu oluyorsunuz.
Ne güzel. Ee, peki şimdi doktorsunuz, çok aktif bir doktorsunuz alanınızda.
Evet. Evet.
Sizce tıp araştırmaya ve gelişmeye açık mı? Hani her gün daha yeni şeyler duyuyoruz, özellikle teknoloji geliştikçe.
Çok açık. Çok açık.
Hı hı.
Yani e, ben e, gerçekten tıp alanında e, gelişmeye, özellikle hastalıkların tedavisinin gelişmeye çok açık olan bir e, dal.
Eee, özellikle nöroloji branşı, kendi branşım adına söyleyebilirim. Eee, önceden, eee, yaptığımız ya da tanı koyduğumuz hastalıklarda, eee, kısıtlı kaldığımız tedavi imkanlarında şimdi daha farklı tedavi yaklaşımları, daha fazla, eee, tanı koyabileceğimiz, eee, cihazlar çıkıyor. Yani sürekli olarak gelişime açık bir, eee, dal bence.
Hı hı. Peki sizce doktor olmak için nasıl özelliklere sahip olmalıyız?
Evet, Türkiye şartlarında, eee, hekim olmak beraberinde idealist bir kişi olmayı gerektiriyor bana kalırsa. Eee, ilkeli ve dürüst çalışmayı gerektiriyor. Bir de insan ilişkileriniz çok iyi olmalı. İyi hekimlik yapabilmek istiyorsak, eee, hekim hasta ilişkisini iyi kurabilmek için iyi dinleyici olabilmeniz şart. Eee, ki hastanın anlattıklarından hastanın tanısına, eee, ve tedavisine kadar o süreci iyi yönetebilin. Sabırlı olmalısınız. Bazen bir vakayı çözebilmek yani çok uzun bir süre alıyor. Eee, bazen vakaları çözer, çözebilmek için, eee, yeterli olmayabiliyorsunuz. Bu da sizin sürekli çalışmanızı gerektirir. Eee, akşamları eve gittiğiniz zaman gördüğünüz ilginç vakaları ya da hastanın size ilettiği şeyleri oturtamadığınız bir hastalık varsa sürekli okumanız ve kendinizi yenilemeniz gerekiyor. Ama bence bunun en, e, yani olmazsa olmazı iyi bir hekim, e, hasta ilişkisi kurabilmek için ikili ilişkilerinizi çok iyi kurmanız gerekiyor.
Evet. Peki vakalardan bahsettiniz. Biraz da karşılaştığınız en ilginç vakayı konuşalım.
Evet. Aslında çok ilginç, eee, vakalar oldu zaman içerisinde meslek yaşantımda ama hep, eee, böyle, hem gülümseyerek hem de çok, ııı, böyle, eee, sevinerek anlattığım bir vaka olmuştur. Çocuk hastanesinde çalışırken iki aylık bir bebeğin işeyememe sorunu için, eee, çocuk polikliniğine getirildiğinde, eee, o zaman, eee, tabii ben her zaman hastaları muayene ederken hastalara dokunmak gerektiğine inanan bir doktorum. Neden işeyemediğine ilişkin kundağını açtık. Eee, prepisyum dediğim sünnet derisini, eee, sıyırmaya çalıştım. Dedim tıkayıcı bir şey olabilir mi acaba diye. Ve yanılmamışım hakikaten. O anda tam küçük bebeğin, eee, penisinin ucundan küçük bir taşın, eee, olduğunu gördüm. Daha sonra geriye sıvazlayarak bir baktık, o taşla birlikte çocuğu birden işeyip, eee, yukarıdan aşağıya, baştan aşağı hepimiz idrara, eee, bulandık. Ama hepimiz bir sevinç içindeydik. Çünkü küçük çocuk, eee, ağlamaktan artık çatlayacak durumdaydı ve biz onun işemesiyle birlikte o kadar mutlu olduk ki ve sorunu da çözdüğümüz için benim için, eee, çok sevindiğim, eee, yani bir çocuğun, küçücük bir çocuğun rahatlamasını sağladığım için de çok mutlu olduğum bir an oldu.
Tabii bütün sağlık personeliyle birlikte işte idrar içerisinde üstümüzü <laughs> ama bizim için sevinçliydi.
Hı hı.
Mesela ikinci, e, bir şey her zaman anlatırım.
Hı hı.
E, muayenehaneme gelen bir, e, baba oğulun anneleri hakkında vermiş olduğu bilgiler. O zaman için, e, dinlerken aynen şunu söyledi oğlu bana. Dedi ki benim annem zaman zaman dedi deli deli hareketler yapıyor dedi. Ben karşımda muayene ettiğim zaman, e, bayanın gayet normal olduğunu gördüm. Eşi konuşmayı ele aldı. Benim hanım dedi zaman zaman dedi kafa dedi gidiyor geliyor dedi. Ben nereye bağlayacağımı bir türlü anlayamadım. Sonra dedim ki geçmişinizde böyle bir, e, sıkıntı oldu mu? E, kafa travması, yaralanma gibi. Sonra oğlu anlatmaya başladı. Tabii ben hayretler içerisinde dinliyorum. Çünkü diyor ki annem diyor benim doğumum sırasında diyor öldü zannetmişler. Morga kaldırmışlar. Sonra benim annem canlanmış. İşte bu yaşa kadar geldik. Oğlu dediğimde yirmi bir yaşında, yani yirmi yıllık bir vakadan bahsediyorlar. Dedim bu dedim kesinlikle bir epileptik nöbet tanımlıyor. O anda kafamda, e, böyle bir şey canlandı. Yani zihnim aydınlandı. Aa dedim bu dedim normal bir, e, generalize tonik klonik dediğimiz hepimizin bildiği böyle düşüp bayılma işte öyle bir nöbet türü değil. Kompleks parsiyel dediğimiz böyle kişinin aslında bilincinin kaybolduğu ama karşısındaki insanların onu normalmiş gibi gördüğü. Çünkü yürüyor, geziyor, hareket ediyor ama o anda kesinlikle bilinçli değil, normal de değil.
Hı hı.
Dedim bu bir epileptik nöbet tanımı bana kalırsa ve, e, yaptığım hakikaten beyin görüntülemesiyle bu yirmi yıl önceki olan olayda kadının, yani hastamın, bayan hastamın beyninin temporalinde bir zedelenme olduğunu ve buna bağlı temporal nöbet geçirdiğini, e, ispat ettim. Çok basit bir ilaçla da sabah akşam vererek bayanı bu tür bir işte delilik vasfından kurtarmış oldum sanırım. <laughs> Artık normal bir birey. Yani bu, bunu hastalığı sebebiyle yaptığını da ispat ettim. Bence iyi bir dokunuş oldu diyorum hastama.
Evet.
<laughs>
İnsanların hayatına dokunmak cidden doktorluğun çok büyük bir parçası aslında.
Evet, işte en güzel yanı, hekimliğin en güzel yanı da, eee, bir kişinin derdine derman olabilmek.
Evet.
Bence en güzel haz. Sonra kişinin, eee, size bir, eee, teşekkürü, sadece bu. Yani size içten bir teşekkür o günkü bütün yorgunluğunuzu alıyor.
Hı hı.
Evet. Videomuzun maalesef sonlarına doğru geliyoruz. Buradan bizi izleyenlere, on ikinci sınıf, on birinci sınıf öğrenci arkadaşlarımıza söylemek istediğiniz bir tavsiye olur, önermek istediğiniz kitaplar olur, e, podcastler olur. Ne, ne söylemek istersiniz?
Eee, hekimlik mesleği hakikaten çok zor bir meslek. Son zamanlarda, eee, ülkemizde, eee, uğramış olduğumuz, ııı, bir takım haksız, eee, tutumlar sebebiyle de, eee, hakikaten giderek de zorlaşan bir, eee, meslek.
Evet.
Ama ben, eee, idealist gençlerimizin bu mesleği yapmasını istiyorum. Çünkü, eee, ben de, eee, Ulu Önder Atatürk'ümüzün dediği gibi beni Türk hekimlerine emanet edin diyorum.
Evet.
<laughs> Ve sizlere bu mesleği seçecek genç arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Biz size teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.